Bugün Robotcraft'ı yeni bir bölümüyle karşınızdayız canlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün gördüğünüz Megatron'um ve envanterimde Hüseyin bak sana da verdim. Sentetik enerjon var. Bunlar altın elma gibi. Yediğin zaman gücün artıyor. Haberin olsun.
Oy ha.
Aynen canlar, bu arada ben de kendi görüntümü değiştireyim. Sarı olsun. Kırmızı olsun. Tamam bakayım. Şu an ben oldum ya. Aynen. Şimdi canlar bu bölüm ne yapıyoruz? Bu bölüm End'e gidiyoruz. Bu bölüm bu halimizde End'e gideceğiz. Onun için ne yedin ki?
Niye benim midem bulanıyor? Ne bileyim ne yedim.
Bakayım.
Sentetik enerjigonu yedim işte.
Aa, açtığın doluyken yediysen miden bulanıyor galiba.
Ne kadar saçma ya.
Şimdi Blaze, evet Blaze Powder'ımız yok. O yüzden ben hemen beş elli altı yeni mermiler yapıyorum. Barut ve Gunpowder. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Ben bir Blaze avlayayım geleyim Yusuf Emir.
Tamam.
Bakayım canım, bu kadar yeter bize. Lan Nether'da da bizi kolay kolay yeneceklerini zannetmiyorum bu halimle benim. Hop. Hadi bakalım. Yenileyelim. Abi bir dakika. Ben bu portaldan nasıl geçeceğim?
Geçemeyeceğim, büyütmen lazım.
Abi şakasın, ben portaldan geçemiyorum bu boyutla. Of çok iyi ya, dur. Hemen obsidyen. yirmi sekiz tane var. Umarım yeter. Umarım yeter. Hadi bakalım portalı nereye kursam. Şimdi bir dakika, ben buradan geçebiliyorsam canlar şöyle yapalım, dur. Şöyle. Şu portalı bir kıralım. Şöyle aynen. Canlar. Bunu kırdım. Bunu kırayım. Kırdım. Ha, iki bloktan geçebiliyorum. Sadece boyutum el vermiyormuş.
Ha.
O zaman canlar şöyle bir boyutta izin veriyor olması lazım. Bakayım. Aynen. <laughs> Bu boyutta geçebiliyorum ama dönemem. Gittim ama dönemem. Onu da söyleyeyim yani.
Olsun.
Şimdi canlar geldik. Hemen şuradan Blazer'imizi avlamaya başlayalım. Açıkta olan Blazer'ı öldürmem lazım. Kapalı alanlara giremem çünkü ben bu halimle. Bu arada yanıyor mu? Ateşe karşı dayanıksızlığım var mı benim? Aa, yanıyor. O üzdü. O üzdü. Şimdi benim aslında biraz farklı yerlere... Şuradan, şuradan geçebilir miyim mesela bu halimle? Evet, bu halimle bazı yerlerden geçiyorum.
Geçer misin? Geçemez misin?
Evet, ben uzaklaşayım en iyisi canım. En iyisi ben bu halimle uzaklaşayım. Bakalım buralarda. Burası açık, burası güzel. Cana burada net işime yarayan bir şey. Şu Ghast'ı öldür. Aha, spawnlarını buldum hatta. Süper. Hop bir dakika. Tamam, öldürdüm. Öldürdüm, güzel. Blaze Rod geliyor mu ki şu an? Şu an Blaze Rod gelmiyor. Ne vuruyor bana? Aa, Wither Skeleton uyanık. Sen kimsin bana vuruyorsun? Koskoca Megatron'a. Şimdi canlar şurada da bir Blaze Spawner var. Hemen bakalım. Güzel. Buradan bayağı bir şey. Ne yaktı beni ya? Blaze mi var yakınlarda?
Böyle Megatron mu olur?
Ağlama lan. Ha bu arada Yusuf Emir, evet. Ya bu büyük ihtimalle Optimus Prime için ya, sentetik energon Yusuf Emir.
Değil mi? Bence de.
Bence Optimus Prime için de bu.
Neyse, kullanıyor hocam bizde. Kullanıyor.
Yo, zararı yok yani, gene iyi yani. Doyuruyor. Azıcık mide bulantısı yaşatıyor ama bence çok problem yaratacak bir durum değil ya.
Yok yok değil.
Bakayım kaç tane Blaze Rod'um oldu? üç tane. Hmm.
Hala yakıyor beni. Tamam. Canlar aşağıda var. İşte şurada varmış bak. Nerede? Şurada var. Ver. Hatta dönüşüp alayım yani. Niye uğraşıyorum ki? Şurada var. Şurada varmış canlar. Hop dur destur. Tamam. Burada nerede var oğlum? Ben öldürsem bilirdim burada olduğunu ya.
Ne yaşadığını bilir insan ya.
Harbiden ne yaşadı? Aa aşağı düştü salak. Ha oğlum burada nasıl sıkıştın sen? Tamam. Hop tabi. Bir dakika dur. Kontrol etmek zor oluyor canlar. Onu söyleyeyim. Onu kontrol etmek zor oluyor. Mermi bitti. Tamam. Tamam. Burada düştüm. Oha. Bu ne oğlum? Saniye başı şey spawn oluyor. Tamam. Seni de öldüreceğim ki. Tamam. Gel bakalım. Şu sentetik enerji ondan biraz yiyelim canlar. Ha sen saldırıyorsun bana. Al. dokuz dokuz on sekiz. Bence bu halimle canlar ben rahat bir şekilde yaşarım. Bu arada nereden vurdu bana? Oğlum siz mi vurdunuz cidden ya? Bekle ya. Ben şuradan bir çıkayım. Gel. Al. Hayır vurunca ne geçti eline? Yani bana bir açıklasana. Al. Bu arada öleceğim. Evet. Güzel. Kaç tane? on yirmi taneyle geldim. Gerekirse Yusuf Emre Ender Pearl aldırırız. Şimdi canlar bastım. Ya evimin üst katına gitti ya. Tamam. Rotamız da az çok belli canlar. Yusuf Emre ben bulduğum zaman sana haber veririm, tamam mı?
Tamam.
Canlar şu an burada. Abi çok rahat oldu ya. Megatron'a dönüşmek o kadar rahatlattık oyunumu şu an. Uçabiliyorum. Bu arada ateş edebiliyor muydum ben bununla? Aa evet. Lazer gibi ateş edebiliyorum. Bakayım. Evet güzel. Ama tabii elimdeki silahla vurmak daha eğlenceli. Şimdi canlar şurada bir duralım. Bir daha basalım. Yani Megatron'un da end portalı aradığını da göremezsiniz öyle kolay kolay. Şuradan devam. Hadi bakalım. Sağ tıklayınca bir şey oluyor bende. Bu arada benim acilen canlar yemek yemem lazım. Hüseyin gelirken normal ener- kırmızı enerji yiyor olabilir mi o şey Megatron?
Bilmiyorum ki.
Bu arada burada köy buldum. Gerek var mı bu saatten sonra? Çok yok gibi ama. Hadi bakalım. Bir daha. Aa geride kaldı. Güzel. Canlar geride kalması güzel. Eve yakın demek oluyor bu. Büyük ihtimalle burada olabilir. Bakalım. Aa ikisinin arasında. Çok iyi. Bu arada patlat. Kesin o zaman burada canlar. Şuradan git. Aa bir dakika oğlum bir şey diyeceğim. Ben bu Megatron haline nasıl o portala erişeceğim ya?
Heh. Ee, inşallah erişeceğiz. Bilmiyorum ki ben de.
Yani harbiden bu kalıpla ben nasıl erişeceğim onu bir bilmiyorum. Oğlum. Bir daha bastım. Şurada diyor. Burada patladı. O zaman canlar kesin burada ya. Başka yer kalmadı. Şuradan aşağıda diyor şimdi. Allah'ım manyak olursun. Burada o zaman. O zaman burada oğlum. Aynen canlar. Bakayım bu şekilde inebiliyor muyum aşağı? Ha evet. Lazerimiz var ya üç çarpı üç kazan. Onunla beraber erişebiliyorum. Evet End'e de geldim. Buralarda inmek biraz zor olacak. O yüzden canlar. Bir dönüşelim. Şimdi bir dakika. Portal nerede? Cana portal gözükmüyor. Şöyle kıralım. Ya ciddi misiniz? Gümüş balıkları ya. Oğlum bir şey diyeceğim. Hayatımda gördüğüm en karmaşık end portalı olabilir burası ya.
Olabilir.
Manşah tamam buldum. Canlar. Şöyle bir hareket yapacağım bir dakika. Heh aynen canlar. Hadi. Şurayı açarsam kurtulurum. Açalım şuraları. Hadi. Ha, Megatronken lazeri kullanamıyorum evet.
Lazer kullanıyor musun şu Z'ye basıp?
Şey lazeri ya. Aha buldum. Ya Silverfish.
Cücük kadar boyum var, geliyorsun bana vuruyorsun ya. Bu arada evet, end portalını da buldum. Bir kıralım. Ha bunu böyle kıramıyorum tabi. Hüseyin pickaxe getirsene ya.
Tabii.
Biraz zor oluyor böyle. Cana burayı da genişleteyim ben Hüseyin'e gelene kadar. Bak hala geliyor. Bak gümüş balığı nerede o?
Ah.
Tamam. Kıralım spawnları. Nice. Hadi bakalım. Şurayı biraz genişletmek lazım. Burayı waypoint oluşturalım bu arada. Sonra kaybediyoruz.
Tamam.
Mermin var mı senin?
Benim mermim var yeterince.
O zaman iyi, tamam. Canlar. Bir tane boşa gitti. Hemen açmayacağım portalı, eşyaları bir lava atayım. Ben de çok fazla birikti. Benim mermim her an bitebilir bu arada. Hadi bakalım. Açtım. <laughs> Lan Megatron olarak end'e geldik ya. Mermiyi yeniledim. Hadi bakalım Hüseyin, kolay gelsin. Hop. Evet canlar, şimdi bu şekilde biz bu kuleleri patlatıyoruz. Oha ne ara patlattı, daha gelmedim. Güzel.
Kapalılar kaldı bir tek.
Patlatmaya gerek yokmuş bu arada. <laughs>
Lan! Oğlum nasıl bu kadar hızlı öldürdük?
Ben taradım, iki şarjör öldü bu arada koskoca Ender Dragon.
Eyvah eyvah.
Ay lan koskoca adam yerlerde sürünüyor ya.
Hala da ya, hala yandan can çekiyor ha.
Vallahi koskoca adam yerlerde sürünüyor ya. Ender Dragon ne hale gelmiş. iki M dört A bir mermisi de ölüyor.
Eyvah eyvah. Böyle şey mi olur?
Of çok iyi. yetmiş beş level oldum bu arada ben.
Oha. Enderman'ler de bu bundan hasar yiyor.
Evet. Yusemir. Şimdi şöyle, Ender Dragon yumurtası bir işe yarıyor mu? Dragon Egg. Bakalım. Dragon Egg hiçbir işe yaramıyor bu arada. Almıyorum. Yusemir. Dönüş ve herhangi bir yere git. Çünkü portala boyutumuz sığmıyor. O yüzden bizim şu an dümdüz gitmemiz lazım End'de. Ben şu an dümdüz yardırdım bir yönde, haberin olsun.
Tamam.
Birazdan büyük ihtimalle de bulurum. Kafama tüküreyim. Map'i açacağıma. Hah. Ay ulaştım. Oo bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Hüseyin bir gelsene. Mümkün olduğunca benden uzak durun. Oğlum çok kötü yere geldim.
Biraz evet.
Burayı hatırlıyorum ben ya. Bize tek atmıyorlar mıydı buradakiler bir ara?
Hatırlamıyorum, gelmek lazım.
Ben bu arada arkaya dolaşacağım Phantom'lar beni görmeden. Tamam.
Yine tek atıyorlar.
Hala tek mi atıyorlar? Yo, tek atmıyorlar.
İki vuruş at, iki vuruş attı.
Ben bu arada buradan topuk o zaman. Ben buradan topuk. Buradan...
Oğlum Guardian tek atıyor. Bu ne böyle? Ben bunlarla mı uğraşacağım?
Tam bulaşma o zaman ya. Buraya girmeyiz hiç. Ben sadece şuradaki lootları toplayıp gideceğim. Orada gardiyanlar var. Tepede böyle ulaşabileceğimiz bir sandık falan varsa onları çökmeye çalışıyorum şu an ben. Canlar burası güzel gibi. Aha sandık var. Oha. Oha. Tamam.
Ne oldu?
Bir sandıktan yirmi elmas çıktı da bir heyecanlandım. Oğlum üzerim sizi ya bak.
Eyvah eyvah.
Phantom'lar. Bekle lan. Al. Hadi. Hadi. Dalıyordun. Oo bir dakika canlar, loot var. Şu an tek problem Optimus Prime'leyken build yapamıyorum.
Evet.
Yani cidden yapamıyorum. Büyük ihtimalle böyle maceraya çıkarken op şey Megatron pardon. Megatron dönüşürüm. Onun dışında küçük boylu bir Otobota falan dönüşelim, böyle olmaz. Rahat edemiyorum oğlum. Netherite buldum bu arada beleş. Ben buradan gittim bu arada.
Oh çok iyi.
Direkt saldım orayı. Yani boyutumdan dolayı canlar rahat keşif yapamıyorum ya.
Tamam.
Ee, bakalım buradan devam. Yani şu an bu arada bulduğum lootlar fazla iyi ya. Bakayım yirmi beş elmas, otuz üç altın, beş netherite. Scrap bir tane netherite. Güzel güzel, fena değil bence. Hani öyle çok da kurcalamadım yani. Girdim sadece içeriye. Loot'umu aldım çıktım. Yani daha kurcalayabilirdim de çok kurcalamadım yani. Burada gemi falan bulursak mükemmel olur. Ben bu arada bir ara eve dönmem gerekebilir ha.
Tamam.
Çünkü mermim bitti. Bu silahlara enchant basılıyor mu ya? Yok, basılmıyor. Eskiden şey vardı. Ateş ettiği zaman merminin hani bir mermi yerine şey iki mermi yerine bir mermi falan gidiyor muhabbeti. Şu an öyle bir enchant düşündüm de bulamadım. Hala end kulesi arıyorum bu arada. Bulamadım bir türlü. Burası bu kadar hep böyle sakin miydi end ya?
Bakacağız hocam ne kadar olup olmadığına.
Ben gene energon yemem gerekti. Uçarken enerjon çok hızlı bitiyor. Şurada bir şey gördüm galiba. Canlar bu bir yapı. Dur. O şimdi dikkatimi çekti benim. Ben az önce fark etmemişim onu. Şurada net yapı var. Ya yürü git. Öyle end oluşumu mu olur ya? Yemin ederim.
Berbat mı çıktı? Nasıl çıktı?
Yok, yapı zannettim. End stronghold falan gibi böyle end'de olan bir yapı zannettim. Normal şeymiş. Taşmış. Öyle bir oluşum mu var oğlum ya? Oo, oo tamam, enerjonu bitti. Enerjonu yemem lazım. Tamam.
Keşke araba kullanırken yiyebilsem enerjonu.
Evet evet o biraz problem yaratıyor bana açıkçası. Hızlı uçayım. Aha buldum. Oo! Bonus. Vallahi bonusuyla beraber buldum bu arada. Şimdi bir dakika. İşte beni uğraştıracaksınız, ben biliyorum, o yüzden. Böyle medeni bir şekilde çatıdan aşağı indim. Teşekkürler. Bana sıkayım deme, kafana sıkarım. Ver. E sen beni uçuracaksın yani. İnat ettin. Al. Hadi uçur bir daha. Burada çok garip mermiler buldum. Shotgun mermisi buldum. Aurel'ın Scepter denen bir silahın Growth iki Experience Boost Enchant. Ne?
Oğlum ben bu End'de niye o gemi buldum?
Evet ben de buldum işte, ben de oradayım şu an.
Aynı yer değil zaten. Ben başka bir yer bulmuşum. Neyse gidiyorum.
Gemiye mi gideceksin?
Yok gidiyorum. Gemiden değil. Gemiden gemiye girmiyorum.
Benim olduğum yere gelsene sen.
Şu an gelemem.
Hop canlar, buradan loot'umu alırım. Oha! Oy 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 oy. Bunlar güzel, bunlar güzel, bunlar güzel. Oo bu çok iyi. R P G'yi buldum. Ya bu bayağı iyi bu arada. Böcek blueprint mi ne?
Nasıl?
Ne bu? Oy! Yay craft'ı bulmuşum. Yok böyle bir yay. Çok fena gözüküyor. Çok fena gözüküyor. Canlar ben izninizle bir öldüreceğim kendimi. Sen ölme sakın, ben Stronghold'da şey oluşturmayı unuttum.
Yo ben ölmüyorum şu an. Ben de dolaşıyorum.
Tamam, ben çünkü Stronghold'da şey oluşturmadım, waypoint. Onu bir daha bulmam lazım. Şimdi canlar, ee, copper. Copper'ımız da bitti ya. Biz, biz bir dahaki bölüm bu arada şey üretelim. Madenci makinesi üretelim. Ya birader sen ne yapıyorsun bizim evde ya? Hayır yani sırası mı buradaki diyaloğun? Yürü git. Evet Yusuf Emir End'de. O gemiye gidelim mi? Gel şu tepedeki gemiye.
Tamam.
Hadi bakalım, ben uçtum. Bakır varsa çök bu arada. Bakır bizim...
Ana oğlum elitralı yer buldum.
Ben şu an orayla değil, ben burayla uğraşıyorum.
Nasıl gireceğim ki içeriye zaten?
Gel bir el at Yusuf. Bunlar beni öldürecek bu arada.
Öldüm zaten. Gelmeyeydim keşke.
Oha, kaç canın var oğlum senin? Tamam. Şu spawnları kırayım.
Sana yemin ediyorum boşuna olduk yani biz bu şeyi. Baksana ne kadar öküz gibi vuruyor.
Ya bunlar çok vuruyor bu arada. Ayarsız bunlar. Buranın loot'u güzel ama Yusuf Emir. Onun için geldik.
Oğlum niye hasar yemiyorsunuz lan?
Oğlum onlar hayvan gibi hasar yemiyor bu arada, bir şey diyeyim mi? Onları bayağı taraman lazım.
Oğlum oha ben, ben yuh artık bu kadar değil. Bu kadar değil öldüm.
Hadi.
Bu kadar değil yani bu kadar değil. Bu kadar değil yok. An
Bir şey diyeyim mi? Ender Dragon kadar canı var herhalde bunun.
Var oğlum daha fazla bence.
Ya da bizim mermiler zırh delmiyor da olabilir. Zırh delici mermi muhabbeti var ya.
Yemişim.
Spawner'ı kırmadın mı oğlum sen oradaki? Allah seni etmesin.
Benim şeyim mi var?
Kazma yok mu senin?
Yok.
Abo.
Sana verdim ya kazma istedin sana verdim.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Buraya mermi dayanmaz ha.
Oğlum buradan alacağımız hiçbir şey bizi de şey yapmaz. Ben gidiyorum buradan.
Tamam sen git, ben aşağı katları deleceğim. Belki bir şey bulurum. Oğlum, bana bir şey vurdu ve sakat bıraktı beni.
Ne olur öyle.
Canlar aşağı indim. Hoppala, hadi bakayım ben topuk. Bu arada oraya harcanan mermi vallahi değmez. otuz mermim kaldı, ben üç yüz mermi üretmiştim. Öyle söyleyeyim yani sana.
Harika.
Ama buraya belki değer can. Burası bizim tanıdık mekanlar çünkü. Yani okla. Ya koskoca Megatron'um. Ateşten hasar yiyorum ya, manyak olursun ya. Dur ver ver. E, Netherite kazma var bu arada, onu bırakmam ben, dur. Bırakırım bırakırım, sakat bıraktılar. Bırakırım, çok fena vuruyorlar. Tamam canlar, şöyle bir hareket çeksem. Netherite kazma. Ben altın elmayı yesem ne olur acaba, şu an onu düşünüyorum. Kırayım ya bir dakika. Aa tamam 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 tamam, bulaşmıyor bulaşmıyor bulaşmıyor, tamam. Ben ben yiyebiliyor muyum altın elmayı?
Gaç.
Deneyeyim. Aa yiyemiyorum. Direkt yedirmiyor bu arada bana. Tamam aldım kaçtım aldım kaçtım aldım kaçtım aldım kaçtım aldım kaçtım.
İki tane elitra, elitra yeri buldum da şu an bizim için önemli, uçabiliyoruz.
Ama insan jetpack'imiz var insan halindeyken de yani. Çok önemli bir durum değil aslında bakınca.
Aynen. Almıyorum zaten şeyim olmadığı için zaten not olarak.
Yo alma alma, gerek yok. Canlar ben buradaki sandıklara bakmayı. Ya end kuleleri bence şu an bize yeter ya. End kulelerine git, onları lootla yeter. Ya şöyle söyleyeyim, Megatron halimizde zindana girmek pek mantıklı değil. Keşifte falan okey bu arada. Hani çünkü hızlı dolaşıyoruz, uçuyoruz falan ama yani böyle Autobot Decepticon halimize canlar hiç mantıklı değil ve gene aynı binadan buldum. Allah'ım. Hop hop hop, destur destur, öyle bir gidiş yok, öyle bir gidiş yok. Öyle bir gidiş yok. Tamam. Azıcık enerji yiyeyim. Biz acaba enchantlayabiliyor muyuz üzerindeki zırhları? Bunlar sökülmüyor değil mi? Evet sökülmüyor.
Bence enchantlayamıyoruz. Zaten sökülmüyor dedim.
Aynen sökülmüyor. Ben dümdüz yardırıyorum, hadi bakayım.
Yardır.
Şimdi şunları yedim. Ben de ben eve geçiyorum artık ya. Burada bir işim kalmadı benim. Sen keşif yapacaksan yapmaya devam et Yusuf Emir.
Tamam. Ben yapıyorum buradan.
Ben eve gidiyorum.
Hop tamam güzel. Şimdi canlar lootlarımızı bir atalım. Bence biz ufak ufak miner yapmaya başlayalım. Dijital miner canlar. Neden? İşte buradan gördüğünüz gibi çok kazık gözüküyor olabilir. Evet kazık bu arada. Ee, şundan üreteceğim ama. Bu ne? Miner coming front of miner. Bunu bir üretmeye deneyelim. Bakayım nasıl bir şeymiş. Bunun için flint block. Oha. Yemin ediyorum ilk defa flint block diye bir şey gördüm. Bu arada pulverizer'da büyük ihtimalle bunlar da parçalanıyordur. Bakayım. Aynen. Flintler ısınsın canlar. Burada niye toprak var? Enderman gelmiş kesin buraya ya. Şimdi canlar şunu üreteceğiz. Bunun için lapis blok. Bir tane demir kazma. Ve harbiden flint blok lazım. Dur ya ben direkt kendim toplayabilirim bu arada flint'i bence. Aynen şuradan da toplayabilirim yani. Ama biraz az topluyoruz. Abi Minecraft'ta Megatron olmaya çalışıyor. Olacağı bu tabi. Şimdi atalım atalım. Bakalım ne kadar flintimiz olmuş. Sen, aa kum tamam. Ekstra cana kum çıkarıyor bu arada çakıllar. Ha, çakıl direkt kum çıkarıyor zaten doğru. Bunu başka bir makineye atmak lazımdı. O zaman flinti ben kendim toplayacağım.
Okey.
Evimizin camları kırılmış bu arada. Büyük bir ateş etmişsin.
O ilk, ilk- geçen bölüm sana sıkarken oldu ya.
Allah'ım. Dağa taşa sıkarken Yusuf evi parçaladı.
E olur öyle arada.
Ver bakayım. Bana sıkmayın lan. Düşmanınız değilim ben. Bu arada bu miner işe yarıyor mu onu bilmiyorum. Diğer miner'ın işe yaradığını nasıl çalıştığını biliyorum da. Şu an yapacağımız miner'ın çalışma prensibini bilmiyorum. İşe yaramama ihtimali de var yani. Onu da söyleyeyim. Abi oturdum etrafta ciddi ciddi çakıl topluyorum ya. Bir de uyusam iyi olacak. Canlar bence uyuyayım. Aynen. Şu an evet baya garip uyuyorum. Güzel. Ne kadar? yirmi sekiz. Tamam yeter o ya. Şimdi miner. Bakalım bu nasıl bir makinaymış. Çekil lan. Tamam. Nesin sen? Aşağı kaz, yukarı kaz. Ha, he, tamam.
Ne?
Anladım. Anladım. Quarry bu ya. Şimdi canlar evimizin yanına hemen bir maden açalım o zaman biz. Tamam. Yani yüksekliği arttır. Alanı arttır. Yani deli gibi kazması istiyorum ben bunun. Evimizin yanına kazacak bu arada bunu. Şöyle şöyle. Heh. Alan böyle canlar. Kazacağı alan. Görüyorsunuz. Aşağı kazacak. Ee, buna enerji vermemiz lazım. Bunun için kablo bağlayacağız. Kablo zaten bağlamaya artık ezbere bilmeyen yok burada. Şuraya stone yazarsam taş almam. Ya bizde ipeksi dokunuşluk yok mu ya? Biz niye bu arada şey yapmıyoruz?
Ne?
Enchant basmıyoruz artık.
Ee, basak.
Yani harbiden bizim enchant basmamız lazım. Bizim enchant'ta problemlerimiz var. Cable. Enerji cable. Canlar bundan üretmem lazım. Benim deli gibi. Gel bak. on altı tane üretebildik. Geç şöyle. Hop on dokuz. Oraya bu kablo yeter mi bilmiyorum. Evimizin burasına da kazabilirim canlar. Aynen buraya açalım ya. Ta evin öbür ötesine niye açıyor? Sinekleri öldürelim. Evin yakını varken ben niye uzağa açıyorum ki? Enerji zaten buradan toplanıyor. Canlar ne yapalım biliyor musunuz? Şuradan itibaren bakayım. Yok yanlış yaptım. Şuradan itibaren. Tamam. Alanı genişlettim. Bakayım. Suyu ellemiyor değil mi buradaki? Tamam suya dokunmuyor. Canlar bizim için suya dokunmaması önemli bu arada. Buna bağlayalım abi. Buradan bağlanıyor mu enerji? Bağlandı bile, tamam çok güzel. Direkt şuradan bağlayabilir miyim enerjiyi? Dur bakayım. Buradan bağlanıyorsa burada cana buradan bağlayacağım. Tamam buradan bağlanıyor. Gel bakalım. Hop. Şimdi cana bu çalışmayacak. Always on dedim.
Bu çalışmayacak. Neden? İçinde kazma yok. Buna kazma tedarik etmemiz lazım. Bunun için enchant basacağız. Evet. Enchanting table. Çok gereksiz ama yapacak bir şey yok. Enchant table. Ee, sugar cane. Hop hop. Biraz kitap üretelim. Hüseyin End'tesin değil mi hala sen?
Hala enddeyim.
Şey yapsana. Orada bizim gittiğimiz zindanda kitaplık doluydu her yerde.
Tamam, kitaplık kitap mı istiyorsun?
Kazmaya başladı bu arada ya. Canlar bu kazmaya başladı bile. Ben kazmıyor dedim de.
Kitap mı istiyorsun?
Evet.
Ne kadar?
Oo bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Dur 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 dur. Dur dur dur. Hepsini ver. Hepsini getir Hüseyin. Hepsini getir. Canlar.
Tamam, bir tane daha vardı ondan.
Burası şey. Bakın. Burada kablo geçiyor. <laughs> Bu kablo şuraya bağlı, dur. Ya da çalışsın ya. Boş ver, o kabloyu ben farklı yerlerden de dolaştırıp getiririm. Ben o kabloyu farklı yerlerden de dolaştırırım canlar. Boş ver. Tamam, çalış sen yavrum. Çalış çalış. Çekinme. Çalış sen. Ben gerekirse o kabloyu başka yerlerden de getiririm. Buna bu arada bir sandık falan bağlamamız gerekecek büyük ihtimalle, dur. Kırdıklarını toplamıyor olabilir bu arada.
Ah, getirdim.
Eyvallah.
Bu kadar vardı envanterimde yer.
Tamamdır. Şöyle. Şimdi canlar şunu atalım. Şu an kazmaya başladı kendisi. Ee, pickaxe. Netherite pickaxe'im var zaten. Lapis. Bir de grindstone. Bileme taşı. Oğlum odunum mu yok harbiden? Odun getirsene ya.
Oğlum, oha. Onu da git kendin bul lan.
Vallahi odunum yok. Vallahi odunum yokmuş.
Al. Her şey o kadar adam şuradaki odunu toplamaya aciz ya.
Eyvallah. Bu arada bu canlar kazdığı yeri toplamıyorsa bana fark etmez, her türlü ben orada nöbet tutacağım zaten, bize maden toplamış olur. Tamam, grindstone, bileme taşı. Ee, şuraya enchant bölümünü kuruyorum. Enchanting table, lapis, Efficiency dört. Yok, looting de istiyorum ben. Sadece unbreaking üç. Efficiency, looting de istiyorum. Fortune iki değil. Fortune üç. Efficiency dört değil. Artık şeyim bitecek, levelim bitecek. Fortune üç. Tamam, Fortune üç olsun. Fortune üç olmaz, Efficiency eksik. Growth ne enchant'ı bilmiyorum. Bilmediğim enchantlar verme. Excavate gen alan vurmayı sağlıyor. Gerek yok. Ya ver ya, Efficiency dört ver hadi. Looting'siz ver ya. Al. Şimdi Cana buna bir de bir sandık bağlayalım biz arkasına. Sandığa aktarıyor olması lazım ama. Yani aktarıyor mu bilmiyorum bu arada onda. Bu ne?
Dene bakayım.
Add cyclic. Cyclic modunu şu. Use remember target block. Ha, belli blokları kırmasını istediğimiz zaman. Tamam. Cana büyük ihtimalle bu arada şu an burası toprak ya. Ondan dolayı yavaş kırıyor. Kazma efficiency basılı verdim. Onu da bir zahmet düzgün kırsın. Şimdi başka ne eksik olabilir? Ha, chest verecektik değil mi bunun arkasına? Koyacak mı bilmiyorum. Koymazsa da çok umurumda değil açıkçası. Buradan deli gibi maden toplayacak çünkü. Koyuyor mu? Koymuyor. Bir de şuraya deneyelim. Bakalım. Her zaman aşağı kaz. Koymuyor, tamam, ben kendim toplatırım bunu bir şekilde. Peki ne kadar enerji yiyor bu? Ona da bir bakmam lazım. Bu cidden ne kadar enerji yiyor? Bakalım. Oo, bitmiyor ki enerjim, tertemiz. Canlar, ben bu videoyu burada bitireyim.
Mis gibi.
Tertemiz bir şekilde madencimizde yaptık bu bölüm. Hüseyin'le beraber gittik. <laughs> End'de takıldık. O zaman canlar, bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Nereye gittin lan?
Evin üstündeyim. Ne?
Aa, kendim nasıl arıyorum?
Nasıl ki nasıl? Onu ben sıkı...
Ya sen sıkıyormuşsun la.
Ya.